Hava çok soyuk, eynimde gocuk. Ayaklarım buydu dondu ecük cücük. Ehmet'e indi midesine aslanı, söylesene emice neydi cü. Behleyelim gelsin az günler. Aleyküm selam pekünlüler. Pilava yüz olsa çok iyi gider. Cıbıl geldik dünyaya, bu da bizim kader. Kartolu attım hadi zobaya. Çayda töhtüm çöplüdür ha. Kelkitte hayat zordur ama ezelden bağlıyız biz vatana. Sahipsiz mi memleketim? Kimseye olmaz minnetim. Kasabalıyımdır iyi niyetliyim. Bir sevdadır Kelkitim.
Bir sevdadır Kelkitim.
Kahveye girdim neydi sinemice. Valan neyde tikil yürü köyce. Para hışır oldu değersiz iyice. Yiyemerim artık pestil kömeye. Tarih yatıyor adı satala. Uzaktan bakıyor o bize alansa. Kırmızıyı sevi diye sakın ayıplama. Adamın hasıdır gödüllüyü unutma. Kartolu attım hadi zobaya. Çayda döktüm çöplüdür ha. Kelkitte hayat zordur ama ezelden bağlıyız biz vatana. Sahipsiz mi memleketim? Kimseye olmaz minnetim. Kasabalıyımdır iyi niyetliyim. Bir sevdadır Kelkitim.
Bir sevdadır Kelkitim.
Çok tatlıdır Kelkit fasulyesi. Yedikçe yenir mis gibi döneri. Bambaşkadır pestili kömesi. Yemezsen üzülürsün bir tanesi. Güzellikler bitmez Kelkit'te hayat. Gurbetçi gelmedi işler bayat. İyi ki varsınız oğul içimiz rahat. Enes, Bora, Tayfun, Nahat. Kartolu attım hadi zobaya. Çayda töhtüm çöplüdür ha. Kelkitte hayat zordur ama ezelden bağlıyız biz vatana. Sahipsiz mi memleketim? Kimseye olmaz minnetim. Kasabalıyımdır iyi niyetliyim. Bir sevdadır Kelkitim.
Kelkitim. Kelkitim. Kelkitim. Bir sevdadır Kelkitim.
Hürriyetim kaplan şimdi sahada. Kasabalılar geldi tribüne ahada. Destek bitmez hiç burada. Kelkit için, arma için oyna! İşmar edirim hele bir bağ. Sıcak süt içtim sabah sabah. Peyniri al da yağlı yapa. Hadi kendine möhkem bağ. Kartolu attım hadi zabaya. Çayda töhtüm çöplüdür ha. Kelkitte hayat zordur ama ezelden bağlıyız biz vatana. Sahipsiz mi memleketim? Kimseye olmaz minnetim. Kasabalıyımdır iyi niyetliyim. Bir sevdadır Kelkitim.
Kelkitim. Kelkitim. Kelkitim. Bir sevdadır Kelkitim.